Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, asrın felaketi olarak adlandırılan depremin ardından 11 ilde yürüttüğü yeniden inşa çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Şehir merkezlerinde yeni konutların inşası devam ederken, kırsal bölgelerde de köy evlerinin yapımı tamamlanıyor. Bu kapsamda, Kahramanmaraş'ın Kadıoğluçiftliği Mahallesi'nde inşa edilen köy evleri hak sahiplerine teslim edildi.
Ben eşim geldi bak, tabii köyden gelenler, bakanlar olmuş. Hani tabii ki seviniyorduk biz. Büyük bir şey yani bizim için. Evlerin yapılması bizim için büyük bir mucizeydi. Hani devletimizin büyük olduğunu biliyorduk. Yanımızda olduğunu biliyorduk. Sürekli gece gündüz çalışmalar oluyordu. Gece geç saatlere kadar ışık yanıyordu burada. Çalışmalar sürüyordu. Kepçe sesleri geliyordu, kamyon sesleri geliyordu. Sürekli çalışmalar bir şey vardı yani.
Kadıoğluçiftliği Mahallesi'nde 63 konuttan 53'ü tamamlanarak hak sahiplerine teslim edildi.
Anahtarlarımızı 6 Şubat'ta aldık, depremin olduğu yıldan bir yıl sonra yetişti. Biz deprem şokunu atlatmaya çalışırken temellerimiz atıldı zaten o sırada. Yani çok kısa bir süre, 1,5-2 ay gibi bir sürede yapıldı.
Yeni evlerine taşınan vatandaşlar, devletin hızlı ve kararlı çalışmaları sayesinde güvenli ve konforlu bir yaşam alanına kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor.
Hani kura çekimleri başladı. Telefonlar elimizde. Sürekli onu takip ediyoruz. Eşim rahmetlinin adınaydı. Benim adıma değildi hak sahipliği. Onu orada görünce ay, bayram ettik biz ya. Çocuklarımla paylaştım. Tabii çocuklarım da takip ediyorlardı. Çocuklarımla bayram ettik biz o gün evimizin çıktığına.
Yani hepsi de birbirinden güzel. Evlerin sağlamlığı da çok güzel. Hayal edebilir miydik? Bu kadar geniş olacağını beklemiyordum inan ki. Ama çok güzel geniş oldu evlerimiz. Geniş güzel 3+1 ve geniş.
Kadıoğluçiftliği Mahallesi'nde başlayan bu yeni yaşam, bölgedeki diğer projeler için de umut verici bir örnek oluşturuyor.
Yapı İşleri Genel Müdürlüğü olarak 6 tip proje yapım işlerine devam etmekteyiz. Bu projeler kesinlikle depreme dayanıklı olarak üretildi. Vatandaşlarımız bu konutlarda gönül rahatlığıyla güvenli bir şekilde oturabilecekler.